Büyükakın'dan kahraman itfaiyecilere övgü geldi. Kocaeli'de apartmanın elektrik panosunda yangın çıktı. Beş katlı binanın üçüncü katında mahsur kalan biri bebek üç kişilik aile Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından kurtarıldı. Dumandan etkilenen bebeğe ve annesine ise bir itfaiye eri kendi maskesini takarak oksijen verirken ambulansa alınan aile hastaneye kaldırıldı.
Al al.
Olaya müdahalenin hemen ardından sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın kahraman itfaiyecileri kutladı. Bu bir kahramanlık tweetidir. Elektrik panosundan çıkan yangında mahsur kalan biri bebek üç kişilik aileyi yoğun dumanların arasından kurtaran itfaiye ekiplerimizi kutluyor, gözlerinden öpüyorum.
Çıkarmışlar mı ikisini? Bizimkiler nerede? Bunlar Mevlüt abininmiş.